Evet arkadaşlar, bakın bugün sizlerle çok güzel sulu köfte yapacağız. Nohutlu sulu köfte. Bakın hiç dağılmamış. Muhteşem bir lezzet oluyor. Siz de bunu mutlaka yapın. Severek yiyeceğinizi düşünüyorum. Çok keyif alacaksınız. Bu tarifimi yapmak istiyorsanız hadi videomuzun yapımına geçelim. Siz de bu lezzetle tanışın canlar. Herkese selam arkadaşlar. Ben Metin Usta. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir yemek yapacağız. E, nohutlu sulu köfte yapacağız arkadaşlar. E, yanına bir de pilav yaparsanız muhteşem bir akşam yemeği lezzetiyle bütünleştirirsiniz inşallah. Hadi isterseniz sulu köftemizin yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, köftemizin yapımı için malzemeleri tanıyalım. iki yüz elli gram kıyma. Ee, burada bulgurumuz var, ince bulgur. Soğanımız var, rendelenmiş. iki kaşık unumuz var. Burada kuru soğanımız var, doğranmış, fakat bunu tencere e, işleminde yapacağız. Burada nohutumuz var, bir buçuk su bardağı. Burada baharatlarımız var. Bunları da size şimdi söyleyeceğim arkadaşlar. Kıymamızı yoğurma kabına alıyoruz. Soğanımızı ilave ediyoruz. Bir çay bardağı ince bulgurumuzu atıyoruz. Bir buçuk yemek kaşığı unumuz var. Onu atıyoruz. Baharatlarımız kimyon, karabiber, kekik, kırmızı ve acı biber, pul biber yani ve toz biber var. Tatlı, mutlaka bunu koyun. Kimyon dediğim gibi kekik de kullandım. Çok yakıştığını düşünüyorum arkadaşlar. Ee, burada aynı zamanda tepside unum var. Köftelerimi onun içine yoğuracağım. Şimdi köftemizi yoğurabiliriz. Soğanımızla, baharatımızla inşallah çok lezzetli bir yemek olacak. Mutlaka bu tarifimi deneyin ve yorumlarda bana yazın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini de açmayı lütfen ihmal etmeyin ki diğer videolarda da beraber olabilelim. Evet canlar, kıymamızı güzelce yoğuralım, tekrar beraber olalım. Evet arkadaşlar, kıymamızı yoğurduk. Ufak ufak şöyle bilez gibi bilez gibi koparıp böyle yuvarlıyoruz arkadaşlar. Burada içinde un olan tepsimiz var. Tepsimizin içine bunları bu şekil böyle yuvarlayıp bildiğiniz misket köfte şeklinde yapalım canlar. Sonra en son tepsiyi sallayıp hepsini unla bulayıp yemeğimizin yapımına geçeceğiz. Evet, ben bunları yapayım. Ondan sonra tekrar beraber olalım. Evet arkadaşlar, bakın köftelerimizi yuvarladık. Şimdi şu şekil Şöyle sallıyoruz. Elimize alıp bütün köftelerimizin, bakın tepsideki un nereden baksanız bir yemek kaşığı diyebiliriz. Harici tepside gördüğünüz gibi unumuz kalmadı. Hepsini köftelerimiz topladı. Fazla unlu yapmayın, yemeğiniz lapa gibi olur. Mutlaka buna dikkat edin arkadaşlar. Bu da bir püf noktasıdır. Ee, ve ayrıyetten ben kıymamı yaparken baharatları attım fakat tuz atmadım. Ee, suyuna koyacağım için köfteye atmak istemedim. Daha lezzetli bir yemek olacak inşallah. Evet, gördüğünüz gibi tepsimizdeki unu köftelerimize aldı. Hadi ocağa pişirmeye geçelim arkadaşlar. Evet. Tavamızı ocağımıza aldık. Bu bir tür wok tava gibi derin arkadaşlar. Onun için tavada yapıyorum. Yağımızı koyuyoruz. Yaklaşık olarak yarım çay bardağı yağ koydum arkadaşlar. Bir tane orta boy soğanı tavama aldım. Bu soğanı güzel kavuracağız arkadaşlar. Pembeleşinceye kadar soğanımızı inşallah kavuralım. Yemeğimizin içinde fazla belli olmasın. Kavurmazsak yemeğimizin içinde yüzer, hiç hoş bir görüntü olmaz ve ağzımıza soğan gelmesini istemeyiz arkadaşlar. Soğanımızı kavuralım, devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın soğanımız nasıl kızardı. Bir yemek kaşığı salça attım. Salçamızı da güzelce kavuralım. Hem yemeğimizin dayanıklılığı artar hem de reflü, mide rahatsızlığı, mide ekşimesi gibi şikayetlerden maruz kalmazsınız. Ee, çok güzel bir yemek. Siz de severek yiyeceksiniz inşallah. Benim dediğim püf noktalarına mutlaka sadık kalırsanız mükemmel bir yemek yapacaksınız. Evet, salçamızı iki dakika kavuralım arkadaşlar. Evet, salçamız kavrulurken şimdi ben size e, birkaç bir şey söyleyeyim. Bu köftemizi biliyorsunuz yeni bastık. Şurada nohudum var benim. Fakat bu nohut e, difrizden çıkardım ben arkadaşlar. Daha önce kaynatıp böyle hazırladığım e, yemek kıvamına gelecek kadar yumuşacık olan nohutlar bunlar. Öyle düşünün. Pişmiş yani. Siz eğer e, pişmemiş nohut kullanacaksanız nohudunuzu mutlaka pişirin. Yoksa köfteyle aynı orantıda aynı zamanda pişmeyecektir. Nohudunuz taş gibi kalacaktır. Ben pişmiş nohut kullanıyorum. Bunu size sadece söylemek istedim. Evet, salçamız güzelce kavruldu. Suyunu veriyoruz. Şimdi ben ne yapacağım? Nohutlarım pişmiş olduğu için arkadaşlar köftemi atacağım. Yemeğimin tuzunu atıyorum bu esnada. Her zaman söylediğim gibi tuza ölçü vermiyorum. Sizin damak tadınıza göre tuzunu kendiniz ayarlayın. Evet, ben şimdi Köftemi boşalttım. Suyu az gelirse biraz daha takviye yapacağız. E, ve şu anda sanki biraz daha az gibi. Benim burada daha önceden kaynattığım suyum var. İlk baştan un kullandığım için soğuk su verdim. Şimdi sıcak suyla biraz takviye yaptım. Un kullandığınız bir ürüne sıcak su kullanırsanız lapa gibi olur. Onun için topaklanma yapmasın diye baştan soğuk su verdik. Evet, yemeğimizin ağzını kapatalım. Bir on dakika pişirdikten sonra nohutlarımızı atacağız inşallah. Tekrar beraber olalım. Evet, köftemizin kapağını açalım. Bakalım. Evet, herhangi bir dağılma yok. Çok güzel. Bakın suyu böyle juru yapmayın. Aş kıvamında olsun. Evet, e, on iki on üç dakikadır bu köftelerim kaynadı. Oldu bunlar arkadaşlar. Nohudum yalnız e, onun için en sona bıraktım. Pişmiş nohut olduğu için. Bakın eriyip gidiyor, görüyor musunuz? Yani yemeğimizin içinde kaybolmasını istemedim. Burada da bir buçuk su bardağına yakın nohudumuz var. Evet. Takribi olarak beş dakikada hepsi beraber kaynasın. Ondan sonra yemeğimiz inşallah hazır arkadaşlar. Tekrar kapağını kapatalım. beş dakika sonra tekrar beraber olalım. Evet, beş dakikada nohutlarımız köftelerimizle beraber birbirlerine özleşmiş oldu. Bakın muhteşem bir lezzet. Mutlaka bunu deneyin. Ee, ve bu yemeğin çeşitlerini yapacağız. Havuçlu, patatesli, e, püreli, değişik sistemde e, bir sürü çeşidini yapacağız arkadaşlar. Mutlaka kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen ihmal etmeyin ki diğer videolarda da beraber olabilirim arkadaşlar. Ve yorum yaparsanız e, sevinirim canlar. Bana soru sorabilirsiniz. E, sorduğunuz sorulara yüzde doksan dokuz nokta dokuz cevap veriyorum arkadaşlar. Evet, yemeğimizin altını kapatalım ve servise geçelim. Evet arkadaşlar. Bakın muhteşem bir lezzet. Şu suyun kıvamına bakın. Curu değil. Çok güzel. Tabağımıza alalım. Bakın. Bu yemeği mutlaka deneyin ve yapın. Hatta yaptırtırın. O kadar keyifle yiyeceğiniz bir yemek oluyor ki size anlatamam. Şöyle suyundan da koyalım. Mutlaka deneyin ve dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Bana yazın. İstediğiniz yemek olursa onları da yazın. Mutlaka elimden geldiği kadar yaparım veya yorumlarda bana sorun. Tarif veririm hiç üşenmeden. Sizler sayesinde kanalımız büyüyecek. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet, şu muhteşem lezzeti mutlaka deneyin diyorum. Afiyet olsun diliyorum ve deneyecek olanlara tekrar afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.